Alanya'da bir turistin yaşamını yitirdiği, beşi Türk mürettebat, otuz ikisi Rus turist olmak üzere otuz yedi kişinin kurtarıldığı tekne kazası sonrası Kaptan Ali K. gözaltına alındı. Olay dün saat on bir sıralarında Alanya Kalesi açıklarındaki Fosforlu Mağarası yakınında meydana geldi. Rus turistlerden oluşan kafileyi taşıyan Baba Selavi isimli tur teknesi, Cilvarda burnundaki kayalık bölgeye yaklaşık elli metre yakında kötü hava şartları nedeniyle alabora oldu. Kısa sürede su alan teknede bulunan turistler ve mürettebat denize atladı. Tekneden denize atlayan turistlerin bazıları kayalıklara ulaşırken bazılarını ise çevredeki diğer tekneler ve ihbar üzerine olay yerine gelen Alanya Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı ekipleri kurtardı. Ekipler beşi mürettebat, otuz ikisi turist olmak üzere otuz yedi kişiyi Zodyak botları alarak Alanya Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı'na getirdi. Tekne enkazında Rus uyruklu Danyar Mukitov'un kayıp olduğu öğrenildi. Bunun üzerine Sahil Güvenlik Dalış Timi harekete geçerek teknede Mukitov'un cansız bedenine ulaştı. Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı'na getirilen turistlerden on beşi hipotermi ve su yutma şüphesiyle sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla ilçedeki hastanelere götürüldü. Diğer turistler ise ifadelerinin ardından gelen otobüslere alınarak otellerine gönderildi. Diğer yandan Mukitov'un cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından Alanya Belediyesi morguna konuldu. Olay sonrası teknenin kaptanı Ali K. ve dört kişilik mürettebat ifadesi alınmak üzere polis tarafından gözaltına alındı. dört kişilik mürettebat ifadesinin ardından savcılık talimatıyla serbest kalırken Kaptan Ali K'nın emniyetteki işlemlerinin sürdüğü ve bugün adliyeye sevk edileceği öğrenildi. Öte yandan Alanya'nın adını ulusal ve uluslararası boyutta bir kez daha kötü anlamda duyuran olay sonrası bir değerlendirme yapan Kutay Medya A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Alper Kutay, Alanya'da otelde kaçak içki yakalanıyor, alım satım müdürü gözaltında, İskelede tekne batıyor, kaptan gözaltında, olan hep maaşlı gariban oluyor, yok mu bu otelin teknenin sahibi, onların hiç mi suçu yok, adaletin bu mu dünya dedi. Kutay ayrıca olumsuz hava koşullarına rağmen başta Baba Selavi olmak üzere bazı teknelerin içinde turist olmak kaydıyla denize açılmalarına izin veren ya da görmeyen Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı ile Alanya Liman Başkanlığı hakkında da Alanya Kaymakamlığı tarafından bir soruşturma açılıp açılmayacağının Alanya kamuoyu tarafından merakla beklendiğini kaydetti.